Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün yayınladığım videoda size edebiyat saatlerinden bahsetmiştim. Bugün ilk programı gerçekleştiriyoruz. Ee, bugün üç şiir okuyacağım size. Şiirleri okumadan önce e, yazarlar hakkında ya da şairler hakkında kısa bilgiler aktaracağım. Ardından şiirlerini okuyacağız. Arkadaşlar, bu işler biraz da sizlerin desteğiyle yürüyecek. Eğer e, videolarımı izlerseniz, beğenirseniz, teşvik ederseniz beni ya da e, bir şekilde sizin bu videoları izlediğinizi, beğendiğinizi hissedersem yapmaya devam edeceğim. Daha doğrusu tepkilere göre hareket edeceğiz. Önerileriniz olursa elbette değerlendireceğim. Evet, şimdi başlayabiliriz. İlk şiirimiz Rüştü Onur'dan. Şairimiz Zonguldak'ın Zonguldak'ın Devrek ilçesinde doğmuş. Kastamonu'da başladığı ortaokulu Zonguldak'ta tamamladıktan sonra aynı kentteki Çelikel Lisesi'ne yazıldıysa da ince hastalığa yakalanarak öğrenimini yarıda bıraktı. Maliye Varidat Memur Yardımcısı oldu. Kısa bir süre sonra da hastalığının ağırlaşması üzerine yeniden hastanelerde yattı ve bu arada hastanede tanıdığı Mediha Sessiz ile nişanlandı. Nişanlısının ölümünün ardından şair de fazla yaşayamadı. Garip şiirinin küçük, kendi halinde yaşayan insanlara yönelik alçak gönüllü yaklaşımı Rüştü Onur'un dünyaya doyamayan, sevgiye sonuna kadar açık kişiliğine son derece uygun geliyordu. İçtenliğiyle şiirimizde izler bıraktı.
Şiir kitabı Rüştü Onur ölümünden sonra dostu Salah Birsel tarafından hazırlanmıştır. Memnuniyet şiiri Rüştü Onur Yeni Yeditepe Yayınları bin dokuz yüz elli altı adlı kitaptan alınmıştır. Özetleyecek olursak, çok genç yaşta vefat eden bir şairimiz, bin dokuz yüz yirmi doğumlu, bin dokuz yüz kırk ikide vefat etmiş. Özetleyecek olursak, bir kimsenin yirmi iki yaşında çok büyük bir şair olması mümkün. Veya tersten söyleyecek olursak, çok büyük şair olmak için mutlaka elli yaşını bulmak, altmış yaşını bulmak gerekmiyor. yirmi iki yaşında başka örnekler de var. Şimdi karıştırmayalım. Fransa'dan da örneklerimiz var. Çok genç yaşta çok büyük şair olabilmek mümkün. Örnek Rüştü Onur. bin dokuz yüz yirmide doğmuş, bin dokuz yüz kırk ikide vefat etmiş. Hastanede tanıştığı Mediha Sessiz hanımefendi ile nişanlanmış. Nişanlısının ölümünün ardından şair de fazla yaşamadı. Nişanlısı vefat etmiş, Rüştü Onur da vefat etmiş. Arkadaşlar, biz burada mutlak surette bir biyografiden bahsetmiyoruz. Rüştü Onur üzerine araştırma yapmak isteyenler ayrıntılara ulaşabilir. Kaynaklardan daha ayrıntılı bilgiler elde edebilir. Veya akrabalarıyla görüşür, bir e, Rüştü Onur hakkında öz yaşam öyküsü de hazırlayabilir. Evet, şimdi şiirimize geçebiliriz. Şiirimizin adı Memnuniyet. Benden zarar gelmez kovanındaki arıya, yuvasındaki kuşa. Ben kendi halimde yaşarım, şapkamın altında. Sebepsiz gülüşüm caddelerde memnuniyetimden ve bu çılgınlık delicesine içimden geliyor. Dilsiz değilim, susamam. Öyle ölüler gibi bu güzel dünya ortasında. Arkadaşlar, ben bu şiiri ilk duyduğumda çok etkilenmiştim. Hatta en çok etkilendiğim şiirlerden bir tanesidir diyebilirim. İsterseniz tekrar okuyayım. Ben keyifle okudum. Belki de siz de keyifle tekrar dinlersiniz.
Benden zarar gelmez kovanındaki arıya, yuvasındaki kuşa. Ben kendi halimde yaşarım şapkamın altında. Sebepsiz gülüşüm caddelerde memnuniyetimden. Ve bu çılgınlık delicesine içimden geliyor. Dilsiz değilim, susamam öyle ölüler gibi bu güzel dünya ortasında. Evet, böyle güzel bir şiiri Türk edebiyatına kattığı için büyük şair Rüştü Onur'a en içten teşekkürler. Ve bu çılgınlık delicesine içimden geliyor. Şu sözdeki büyüklüğe bakın. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi bir başka şiir, bir başka şaire geçiyoruz. Elimdeki kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın mini denilebilecek şekilde şairlerimizden seçme şiirler diye, şiir dünyasına yolculuk diye bir kitabı evimde bulunduğundan dolayı kolayıma geldi. Dolayısıyla tercih ettim. Hoş şiirler var içerisinde. Arkadaşlar, İş Bankası Kültür Yayınları'nı, Yapı Kredi Kültür Yayınları'nı tavsiye ederim. Evet. Önce Mehmet Emin Yurdakul'u tanıyalım. Mehmet Emin Yurdakul bin sekiz yüz altmış dokuzda doğuyor. bin dokuz yüz kırk dörtte vefat ediyor. bin sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz kırk dört. İstanbul'da doğan şair, Beşiktaş Askeri Rüştiyesi'nin ardından bir süre Mülkiye Mektebi'nde okudu. Memur olarak çalışma hayatına başladı. Erzurum, Trabzon, Sivas gibi pek çok şehirde çeşitli görevlerde bulundu. bin dokuz yüz onda İstanbul'a döndü. Türk Yurdu dergisini çıkardı. bin dokuz yüz yirmi üçte Şebinkarahisar, sonrasında Urfa ve İstanbul milletvekilliklerinde bulundu.
Edebiyata şiirle başlayan Mehmet Emin Yurdakul, milli edebiyat ve Türkçülük akımlarının önde gelen adlarındandır. Yapıtlarında halkın sesini duyurmaya çalışmış, gerçekçi, yalın ve coşkulu bir anlatım tarzı kullanmıştır. Türkçülüğü konu alan şiirleri sebebiyle milli şair olarak da bilinir. Türkçülüğü konu alan şiirleri sebebiyle milli şair olarak da bilinir. Şiir kitapları Türkçe Şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Dicle Önünde, İsyan ve Dua, Zafer Yolunda, Turan'a Doğru, Aydın Kızları, Ankara, Şiirler, şiir ve düz yazılarından oluşan Mustafa Kemal. Benim Ömrüm şiiri, Şairin Şiirler, Türk Tarih Kurumu Yayınları bin dokuz yüz seksen dokuz adlı kitabından alınmıştır. Yani size okuduğumuz bu kısım, bu alıntı Benim Ömrüm şiiri, şairin şiirler, Türk Tarih Kurumu yayınlarından kaynak göstermişler. Evet, şimdi Mehmet Emin Yurdakul'un Benim Ömrüm şiirini okuyacağız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, şairlerin yaşam, ömür takıntıları vardır. Mevsimler takıntıları vardır. Şairlerin yolu bir şekilde ömürden, yaşamdan, mevsimlerden, havadan vesaire geçer. Evet, şimdi şiirimizi okuyabiliriz. Sanıyorum bu şiirle bugünkü videomuzu tamamlayacağız. Benim ömrüm. Genç çağdaydım. Kendimi bir dikenli yolda buldum. Hıçkırıklar işittim gül ve bülbül bağlarından. Felaketler topladım Anadolu dağlarından. Uzun sazlı aşıklar diyarında şair oldum. Ezgi koydum ahlarla, figanlarla Türk şiirine. Öz dilimle haykırdım, ey milletim uyan diye. Viran yurdun dolaştım bir şehrinden bir şehrine. Saç ve sakal ağarttım bende vatan vatan diye. Saç ve sakal ağarttım ben de vatan vatan diye. Evet.
Şimdilik arkadaşlar bu edebiyat söyleşimiz mi diyebiliriz, edebiyat derslerimiz mi diyebiliriz veya edebiyat videolarımız mı diyebiliriz, başlamış bulunuyoruz. Aslında vaktimiz olsaydı ben videoları mümkün mertebe on dakikadan alt veya on on beş dakika arasında tutmayı düşünüyorum. Bir sonraki seferde belki biraz daha uzun tutabiliriz. E, yorumlarda e, eleştirilerinizi bekliyorum. Daha okuyacağımız yüzlerce şair, binlerce şiir var. Daha Bukowski'lerden okuyacağız. Çok şairimiz var. Yurt dışından, e, yerli ve yabancı, dünya edebiyatından.
Gözümde canlanır koskoca mazi.
Artık biraz zamana ihtiyacımız var. E, sanatla kalın.
Sevgilim nerede, ben neredeyim?
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Gözümde canlanır koskoca.